Namussuzun evlatları. Cibiliyetsizler.
Abi sevkiyatta sorun var.
Ne sorunu var?
Arazinin bekçisi arıza çıkartmış.
Hani izin veriyorlardı.
Yok Ayaz abi. İçeride idare eden adam vardı. Köstebek.
Ha tamam. Köstebekle halledin.
Halledeceğiz de irtibat kuran adamımız vuruldu.
Nasıl yani? Ne demek vuruldu Cevdet? Bu ne? Dünyanın en kıymetli zümrütlerinden biri. Bu zümrüt yarın Suriye'ye geçecek. Hem de bu telefonun içinde. Orası bizim ticaret yolumuz. Cevdet, bana maraza çıkartma.
Abi içerideki adamı bilsek çıkmaz da.
Eğer içeridekini bilmiyorsan bana arazi sahibini al. Temizle bana o yolu.
Emredersin.
خذوا الرجال بالسوا. امسك امسك.
شو صار هاي الرجال؟
امسك.
فوت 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 فوت.
Eyvallah Cevdet. Allah razı olsun. Emrin başım gözüm üstüne. Hele sen merak etme.
Abi dur, abi dur. Ramiz abi. Dur dur dur. Ramiz abi. Ramiz abi. Ramiz abi. Hasan abi. Ramiz abi vurmuşlar. Koşun. Ramiz abi. Kaldırın tutun. Ramiz abi vurmuşlar.